Herkese merhaba arkadaşlar. Aranılan yeri buldum. Muhteşem bir yer. Muhteşem bir yer. Birazdan size neden muhteşem olduğunu göstereceğim. Burada hemen tel örgünün dibinde üç yüz kaç metreydi? iki yüz seksen üç. iki yüz seksen üç metrekare bir zeytinli tarla vasfında arazimiz var. Dönelim. Manzaraya bakar mısınız? Muhteşem bir manzaraya sahip. İçerisine tiny house koyabileceğiniz, şu an imar çalışması bu bölgede mevcut. Şu anlık tiny house ya da bungalov tarzında ev koyabileceğiniz muhteşem bir araziden bahsedeceğim. Fiyatımız ne? iki milyon dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar. iki milyon dokuz yüz elli bin T L. Yola terkleri yapılmış. Etrafta zaten artık bir çalışma var. Bungalov ya da işte tiny house tarzında bir yapılaşmaya sahip bir bölgedeyiz. Akbük'e çok yakınız. Neredeyiz? Milas Bozbük'teyiz. Milas Bozbük'te şu denizi bir gösterelim mi? Böyle bir manzaramız var. Karşı Didim. Didim'i arsanızdan oturarak görebiliyorsunuz. Böyle bir araziden bahsediyorum. iki milyon dokuz yüz elli bin T L'ye fırsat niteliğinde bir yer. Kaçırılacak bir yer değil. Fırsatları değerlendirmek lazım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar artık denize sıfır o kadar çok yer sattı ki burası eminim bir hafta içerisinde satılacak. Belki bugün de satılabilir. Yer çünkü muhteşem. Gerçekten harika bir yer. Birazdan tekrar e, arazinin üstüne çıkarız. Oradan anlatırız ama şu sahili bir gösterelim. Bakın şurada denize girilebilecek yer var. Koy var. Burası biraz daha böyle e, kayalık bir yer ama giriş kısmı, yani kayalığa da iniş kısmı var. Denizin temizliğini bir göstermek istiyorum. İnebilir miyiz aslında aşağıya? Bir deneyelim. Ama şu berraklığa, şu temizliğe bir bakar mısınız? Tertemiz arkadaşlar. Burada rahatlıkla denize girebiliyorsunuz. Rahatlıkla denize girebiliyorsunuz. Uçurum gibi görmeyin. Hemen size iniş yerini göstereceğim. Şöyle bir devam edelim. Bir gezelim bölgeyi. Zaten drone görüntülerinde arazinin konumunu işaretleyeceğim. iki yüz seksen üç metreydi değil mi? Yanlış söylemiyorum. iki yüz seksen üç metre muhteşem bir arazi fırsatı sunuyorum size. Fırsatı değerlendirin. Bakın buralar ileride çok değerlenecek. Altın değerinde bir yer sunuyorum size. Altın değerinde bir yer. Gümüş, bronz falan değil. Altın değerinde çok güzel bir arazi tanıtmaya geldim. Bugün hava da mükemmel. Biraz sonra büyük ihtimal montları çıkarır, tişörtlere geçeriz. Şimdi şu uca kadar gideceğiz. Size iki tarafı da göstereceğim. Yan tarafta kum bir sahil var. Orayı da göstereceğim. Oradan da denize girebilirsiniz. Bakın burada bir çalışma var arkadaşlar. Buralar tiny house için düzenleniyor. Devam edelim, şöyle bir gösterelim. Tiny house yapabilirsiniz dedik. İstenirse şuradan rahatlıkla inebiliyorsunuz aşağı kısmı ama tabii ki şöyle bir düzlenirse burası çok güzel olur. Harika olur. Didim'in karşısında Akbük'ün yanındayız. Hemen şurayı da bir gösterelim. Şu uca kadar bir gidip şu sahili de bir gösterelim. Bakın buradan da denize girebilirsiniz. Böyle oturma yerleri yapmışlar. Bahçe olarak kullananlar var. Burada çok sayıda arazi var arkadaşlar. Metrekareler değişiyor ama denize En ön cephede bir yer alacaksınız siz. Arkada değil, bakın en ön cephede bir yer alacaksınız. iki milyon dokuz yüz elli bin T L. Çok bir pazarlığı yok ama yine de pazarlık imkanı var. Karşı tarafı görüyorsunuz. Karşıdan hemen şuradan iniş de var. Rahatlıkla kum bir sahil. Oradan denize girebiliyorsunuz. Buradan da denize girebilirsiniz. Deniz tertemiz. O kadar berrak bir suyu var ki. Bir de buranın ilerisinde Haydarkoy diye bir koy var arkadaşlar. Orayı kesinlikle tavsiye ederim, bir bakın. Çok güzel bir yer. Gerçekten muhteşem bir yer. Buralar doğası, havası muhteşem yerler. Ve siz çok uygun bir fiyata buranın sahibi olacaksınız. Ormanın içerisinde hemen yan tarafımızda bir site var. Diğer tarafımızda site var. Ara ara yapılmış bahçeler ve evler var. Yazın burası çok kalabalık oluyor. Ama tabii ki böyle kış aylarında daha sakin ve çok güzel de bir temiz. Denizin temizliği var değil mi? Harika değil mi? Bu temizliği göremiyoruz artık. Çünkü buralar bakir yerler, el değmemiş yerler. İnsanların, insanoğlunun kirletemeyeceği bir yer. Bu yüzden buralar çok güzel. Tabii yarın bir gün imara açılır. Buralar da değişir ama imara açılana kadar burada o kadar güzel zaman geçirirsiniz ki. İmar çalışması var burada, onu söyleyelim. Yıllardır devam eden bir imar çalışması var. Böyle bir günde bitmiyor bu imar çalışması da. İlerleyen günlerde bununla ilgili de net bir video çekeceğiz. Onu da atacağız. Drone görüntülerinde yerini işaretleyeceğim. Karşıyı görüyorsunuz. Bakın karşı Fevzi Paşa. Şöyle döndüğünüzde Yeşilkent sahili. Karşısı Yeşilkent sahili ve Yeşilkent'te bulunan otelleri görüyorsunuz. Ve yer böyle bir yer. Arsanın üstüne gidelim mi tekrar? Arazinin üstüne gidelim. Bizim yatırımcılarımız bence burayı sever arkadaşlar. Burası kaçırılacak bir yer değil. iki milyon dokuz yüz elli bin T L'ye sahip olabileceğiniz bir yer. Şöyle denize girişi bir gösterir misin? Buradan rahatlıkla inebiliyorsunuz. Suyu çok temiz dedim. Tabii ki şöyle bir kepçe gelip düzeltirse çok daha güzel olacaktır. Ama yan tarafta da rahatlıkla girebileceğiniz bir yer var. Şimdi burada elektrik su sorunu yok arkadaşlar. Hemen yan taraflarda elektrikler falan var. Ama siz burada şimdi bir yapı yapamazsınız. Şu anlık yapamazsınız. Yapsanız da kaçak olur. Tiny house koyabilirsiniz. Çekeceksiniz tiny house'unuzu buraya. Bahçeyi düzenleyeceksiniz. Çok da güzel bir yer olur ki. Zaten buralarda bir ilan sitelerine girin. Arkada olanların satış fiyatlarına bakın. Sonra dönün bir de bu videoyu tekrar izleyin. Yer bomba bir yer. Sadece şu bir çalı çırpı var önümüzde. O bizim manzaramızı kapatıyor. Şöyle bir temizlik olsa çok güzel bir manzaraya sahip olacaksınız. Gösterelim. Aracınız da buraya kadar rahatlıkla gelebiliyorsunuz. Yol açılmış, yola terkleri yapılmış. Herhangi bir problemi, sorunu yok. Köşe parsel olduğunu da söyleyelim. Doğru, köşe parsel burası. Şimdi bu çalı çırpı temizlendiğinde araziniz burası arkadaşlar. Şurayı da temizleyeceğiz. Böyle oturduğunuzda, şöyle bir dön. Şöyle bir oturduğumuzda şu manzarayı göreceksiniz. Biraz daha arazinin içine girebilirsen çok güzel olur. Manzaranız bu olacak.
Muhteşem bir manzara değil mi? Harika bir manzara. Ege'nin bütün kıyılarını gezin. Bu fiyatlara böyle bir yer bulmak imkansız. Ayrıca biz sahil kısmına elli metre içerideyiz. Yani ilk ellide kalıyoruz. elli ve yüz olarak değişiyor bildiğiniz gibi. Biraz daha devam edelim. Hemen şöyle şu yan tarafları da gösterelim. Bakın çalışmalar var. Yan taraflarda örnekler alınmış. Çünkü burada bir tiny house'lardan oluşan yazlık bir alan yapacaklar. Tatil köyü gibi düşünün. Öyle bir yer yapacaklar. Hatta şuradan göstersene, manzaraya bakar mısınız? Yemyeşil bir doğanın içerisinde muhteşem bir arazi fırsatı. Zeytinli tarla aslında. Videoda bunu söylüyoruz zaten. Her yerin net vasfını söylüyoruz arkadaşlar videolarımızda. Bu yüzden anlamazsanız tekrar izleyin. Şu an burada bir imar çalışması var. Ancak şu an betonarme bir yapı yapamazsınız. Tiny house koyabilirsiniz. Yatırımlık bir yer. Şu an bu paralara doğru düzgün araç dahi alınamazken ben size denizin dibinde bir arazi sunuyorum ve drone görüntülerini izleyeceksiniz. Çevreye de bakacaksınız. Çevrede lüks siteler var. Yolu da çok rahat, yer de çok güzel. Kendinize çok iyi bakın. Sürçülisan ettiysek affedin. Bence burası alınabilecek en mantıklı yerlerden bir tanesi. Kaçırmayın diyorum.